Bir zamanlar, renkli ve canlı bir kasabada, çiçeklerin her zaman açık olduğu, kuşların neşeli şarkılarıyla dolu bir yerde, bir okul vardı. Bu okul, çocukların hayal gücünün uçsuz bucaksız olduğu, bilgiyle dolu bir yerdi. Okulun adı, Gökkuşağı İlkokulu idi ve adı gibi renkli, neşeli ve canlıydı. Gökkuşağı İlkokulu'nun en sevilen öğrencilerinden biri olan Elif, her zaman gülümseyen bir yüzü ve parlak bir zekası olan bir kızdı. Elif, herkesin dostu olmayı başaran, yardımsever ve meraklı bir çocuktu. Onunla tanışan herkes, onun neşeli ruhundan etkilenir ve onunla daha fazla vakit geçirmek isterdi. Elif'in en yakın arkadaşı ise, her zaman enerjik ve maceracı olan Ahmet'ti. Ahmet, her zaman yeni bir şeyler öğrenmeye ve keşfetmeye hevesli, cesur bir çocuktu. Ahmet'in en sevdiği şey, Elif'le birlikte yeni oyunlar keşfetmek ve maceralara atılmaktı. Bir diğer arkadaşları olan Zeynep ise, her zaman sakin ve düşünceli olan, herkesin güvendiği bir kızdı. Zeynep, her zaman herkesin duygularını anlamaya çalışan, empati yeteneği yüksek bir çocuktu. Zeynep'in en sevdiği şey, arkadaşlarına yardım etmek ve onları mutlu etmekti. Bu üç arkadaş, Gökkuşağı İlkokulu'nda her zaman birlikte vakit geçirirlerdi. Okulun bahçesinde oynarlar, sınıfta birlikte öğrenirler ve teneffüslerde birlikte eğlenirlerdi. Onlar için okul, sadece öğrenmek için değil, aynı zamanda birlikte vakit geçirmek ve eğlenmek için de bir yerdi. Gökkuşağı İlkokulu'nun bahçesi, çocukların oyun oynadığı, güldüğü ve hayaller kurduğu bir yerdi. Bahçede, çeşitli oyun aletleri, geniş bir futbol sahası ve birçok ağaç vardı. Çocuklar, teneffüslerde burada koşar, oynar ve eğlenirlerdi. Güneşli bir sabah, Elif, Ahmet ve Zeynep okula geldiler. Okulun bahçesindeki ağaçların altında, her zamanki gibi bir araya geldiler. Elif, yanında getirdiği yeni bir oyuncakla geldi. Bu oyuncak, Elif'in en sevdiği oyuncaktı, parlak mavi bir yıldız şeklinde bir anahtarlık. Elif, bu anahtarlığı her zaman yanında taşırdı çünkü ona annesinin verdiği bir hediyeydi. Okul zili çaldığında, çocuklar sınıflarına koştular. Elif, anahtarlığını sırasının çekmecesine koydu ve derslere başladılar. Sabahın ilk dersi matematikti ve Elif, Ahmet ve Zeynep, sayılarla dolu bu dersi çok severlerdi. Öğretmenleri, onlara yeni bir konu öğretiyordu ve çocuklar, bu konuyu öğrenmek için heyecanlıydılar. Öğle yemeği için okulun kantinine gittiklerinde, Elif, anahtarlığını çekmecede unuttuğunu fark etti. Ancak endişelenmedi çünkü dersler bittiğinde alabileceğini düşündü. Öğle yemeğinde, çocuklar, okulun lezzetli yemeklerini yediler ve birbirleriyle sohbet ettiler. Yemekten sonra, okulun bahçesinde biraz oynadılar ve sonra derslerine devam ettiler.
Okulun son zili çaldığında Elif, anahtarlığını almak için sırasına koştu. Ancak çekmecesini açtığında anahtarlığının orada olmadığını gördü. Elif, anahtarlığını bulmak için çekmecesini ve sırasını aradı ama anahtarlık yoktu. Elif, anahtarlığının kaybolduğunu fark etti ve çok üzüldü. Elif, Ahmet ve Zeynep'e anahtarlığının kaybolduğunu söyledi. Ahmet ve Zeynep, Elif'in üzgün olduğunu görünce ona yardım etmek için hemen harekete geçtiler. Çocuklar, anahtarlığı bulmak için okulu aramaya karar verdiler. Ancak ne kadar aradılarsa da anahtarlığı bulamadılar. Elif, anahtarlığının kaybolduğunu anladığında çok üzüldü. Bu anahtarlık onun için çok önemliydi çünkü annesinin ona verdiği bir hediyeydi. Elif, anahtarlığını bulmak için ne yapacağını bilmiyordu. Ancak Ahmet ve Zeynep ona yardım etmek için oradaydılar ve birlikte anahtarlığı bulmak için bir plan yapmaya karar verdiler. Ertesi gün Elif, Ahmet ve Zeynep okula geldiklerinde anahtarlığı bulmak için yeni bir plan yapmışlardı. Bu sefer okulda anahtarlığı gören veya bulan birini aramaya karar verdiler. Belki de anahtarlığı biri bulmuş ve alıp gitmiştir diye düşündüler. Çocuklar okulda anahtarlığı gören veya bulan birini aramaya başladılar. Sınıflarında, koridorlarda, kantinde ve okulun bahçesinde anahtarlığı gören veya bulan birini aradılar. Ancak ne kadar aradılarsa da anahtarlığı bulan birini bulamadılar. Tam umutlarını yitirdikleri sırada okulun hademesi olan Hasan amca yanlarına geldi. Hasan amca çocukların üzgün olduğunu görünce onlara ne olduğunu sordu. Elif anahtarlığının kaybolduğunu ve onu bulamadıklarını anlattı. Hasan amca, Elif'in hikayesini dinledikten sonra ona bir şey göstermek için onları okulun kayıp eşyalar kutusuna götürdü. Kutuyu açtığında içinde birçok kayıp eşya vardı: kalemler, defterler, çantalar ve hatta oyuncaklar. Ve kutunun en altında Elif'in kayıp anahtarlığı vardı. Elif anahtarlığını gördüğünde çok mutlu oldu. Ahmet ve Zeynep anahtarlığı buldukları için çok sevindiler. Hasan amca onlara kayıp eşyaların genellikle buraya konulduğunu ve bir daha bir şeylerini kaybettiklerinde buraya bakmalarını söyledi. Çocuklar Hasan amcaya teşekkür ettiler ve anahtarlığı alıp kutudan çıktılar. Elif anahtarlığını bulduğu için çok mutluydu. Ahmet ve Zeynep ona yardım edebildikleri için çok mutluydular. Ve çocuklar bir daha bir şeylerini kaybettiklerinde ne yapacaklarını öğrendiler. Elif anahtarlığını kaybettikten sonra değerli eşyalarına daha çok dikkat etmeyi öğrendi. Ahmet ve Zeynep de bir arkadaşlarının zor durumda olduğunda onlara nasıl yardım edeceklerini öğrendiler. Çocuklar bu olaydan sonra birbirlerine daha çok bağlandılar ve arkadaşlıkları daha da güçlendi.
Elif, herkese ne olduğunu anlattı. Ahmet ve Zeynep, onun hikayesini dinlediklerinde, onunla gurur duydular. Çünkü onlar, bir arkadaşlarının zor durumda olduğunda ona nasıl yardım edeceklerini biliyorlardı. Ve böylece, Elif, Ahmet ve Zeynep'in hikayesi, bir arkadaşlık hikayesi, bir dayanışma hikayesi ve bir öğrenme hikayesi oldu. Onlar, birlikte geçirdikleri her günü, birlikte öğrendikleri her şeyi ve birlikte yaşadıkları her macerayı hatırlayacaklardı. Ve onlar, her zaman birlikte olacaklarını ve birbirlerine yardım edeceklerini biliyorlardı. Son.